Herkese merhaba. Bugün annemle su böreği yapacağız. Bence hemen not defterinizi alın ve tarifimi yazın. Çünkü gerçekten de güzel oluyor tadı. Çok beğeniliyor. Hatta ilk annemle tanışmaya geldiklerinde de yapmıştım su böreğini. Çok beğenmişti. Çok güzel oluyor. Pratik diyemem. Biraz zorluğu var ama iki kişiyle yaparsanız gerçekten de çok çabuk hemen hızlı hızlı ilerleyebilirsiniz. Malzemesi de diğer su böreklerine göre çok az yani ve şu an size vereceğim malzeme iki tepsi çıkıyor. İçindeki malzemeleri söylüyorum. Siz yazın hemen. 7 tane yumurta, bir yemek kaşığı tuz, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ ve 1 kilo un ama siz unlar farklı oluyor. Siz kendi ununuza göre bir önce tüm malzemeleri karıştırın. Ondan sonra ununu yavaş yavaş ekleyin. Kıvamı sert olmasın, yumuşak olsun. Eğer sert olursa hamurunuz açılmasında zorluk çekersiniz. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra birazcık böyle dinlenin. Aslında dinlendirmenize de hiç gerek yok. Şimdi ben sizlerin onların hepsinin yapılışını çekeceğim. Bu sefer hızlandırmayacağım. Yani görün istiyorum nasıl yaptığımı.
I'm calling. Yeah, maybe I'm selfish. Out.
Ve şimdi gördüğünüz gibi karıştırdım. Yumurtayı, sütü, sıvı yağını, tuzunu güzelce karıştırdım. Şimdi yavaş yavaş ununu ekleyeceğim. Lütfen dediğim gibi herkesin unu farklı olduğu için farklı bir belki bir kilodan fazla alır, belki sadece bir kilo alır, belki bir kilogramdan az alır. Benimki genellikle ya bir kilo alıyor ya da bir kilonun biraz üstünde. Artık dediğim gibi siz yavaş yavaş dökün, ona göre bakarsınız. Hamurun kıvamını da size göstereceğim. Şimdi ben hamurumu güzelce elimle yoğurdum. Çok güzel oldu. Kıvamı da çok güzel oldu. Benimki bir kilodan birazcık az oldu bu sefer. Bilmiyorum niye. Belki bardak küçüktür diye. Şimdi size hamurun kıvamını göstereceğim. Onu bekletene kadar o dinlensin. Biz içi yapmaya geçeceğiz. Bugün hem kıymalı hem peynirli yaptı. Söyledik mi diye hatırlamıyorum. Onları yaparken hamurumuz güzelce bir dinlensin ki açması kolay olsun. Bu tarifim gerçekten de çok soruluyor bana. Her seferinde nasıl yapıyorsun diye. Çok istendiği için bugün sırf sadece sizin için Su böreği tarifini çekiyorum. O yüzden belki sıkılabilirsiniz ama size fikir olsun diye, hem nasıl kolaylıkla yapıyorum diye o yüzden çekiyorum size. Dediğim gibi hamurumun kıvamı bu şekilde. İçinde maya yok ama dinlendiği zaman yine çok güzel olacak. Şöyle göstereyim. Hamurunuzu güzel yoğurun. İyicene böyle hiç eli yapışmayacak, tezgahınıza yapışmayacak. Tezgahınızda da bir güzelce yoğurursanız daha güzel bir şey alır, şekil alır, yani iyicene emer kendisine. Söylediğim gibi şimdi bu böyle birazcık dinlensin. Bu dinlene kadar biz içi yapalım. Şimdi kıymalı harcını yapıyoruz. İçine 3 orta, yani 2 tane küçük soğan, bir tane orta boy soğan. Kıyma işte içini siz göz kararı yaparsınız. Tam olarak hani kaç gram olduğunu bilmiyorum ben de. Onu güzelce kavurup kenara koyacağım. Peyniri de zaten kolay. Onu da hemen elinde ufalayıp sonra diğer aşamalara geçeceğiz. Kıymamı ve soğanımı kavurdum. Şimdi içine baharat olarak karabiber, pul biber ve tuz ekleyeceğim. Daha hani kıymanın tadı güzel olsun, yani sırf sadece kendi tadı olsun diye. Evet, gördüğünüz gibi hamurumu böyle yuvarladım. Biraz hamurum dinlendi, kendine geldi. Şimdi bu böyle hani upuzun yaptığım hamurumu 14 bezeye ayıracağım. Evet, demin gördüğünüz gibi yumaklarımı tuttum. İlk yaptığım yumağı açmaya başlıyorum. Birinci tepsiyi açtım. Şimdi annem altını yağladı. İlkini hiç suya koymadan altına diziyoruz.
Ve 250 gram tereyağı erittik. Her katın arasına süreceğiz. Şimdi bunun üstüne süreceğiz. Ve ikinci açtığımızı kaynattığımız sıcak suyun içine koyup biraz haşlayıp soğuk suya. Şimdi ikinci açtığım hamuru tuzlu suya koyuyorum. Hafiften haşlayacağım. Burada soğuk suyumuz var. Burayı hemen yağlıyorum. Şöyle. Soğuk suya ekliyorum, şey yapıyorum, koyuyorum. Şöyle. Şöyle. Sonra tekrar arasına yağ böyle sürüyoruz. Bu şekilde 4 kat yapacağım. Sonra arasına iç harcını ve 3 kat da üzerine. 4. katı da yaptık. Arasına yağ yapmıyoruz çünkü burada iç harcımız olduğu için. Bunu şimdi koyup güzelce yayacağız. Bu arada şeyi de söyleyeyim. Su habire bitecek. Bittikçe ilave edip kaynasın. İçine su, tuz koymayı da ihmal etmeyin. Soğuk suyunuzu da hep değiştirin. Ilık olmasın. Evet, şimdi son katını da yaptık. Hazırdan kesiyoruz. Ben bir böyle ortadan kesiyorum. Bu sefer üzerine yumurtanın sarısını süreceğim. Normalde ben yoğurtla yumurta yapıyorum ama bugün değişiklik yapmak istedim.
200 derecede fırında pişireceğim. Herkesin fırını kendisine göre. O yüzden kendi fırınınıza göre ayarlarsınız. Piştikten sonra size gösteririm. Evet, ikinci tepsimizi yapıyoruz şimdi. Aynı diğerinin işlemini yaptık ama bunu peynirli. Peyniri de dilediğiniz gibi koyarsınız siz. İster fazla ister az. Evet, böreklerimiz pişti. Kıymalının sonucu bu. Tadı gerçekten de çok güzel olmuş. Böyle kenarından aldım. Bu da peynirlisi. Gerçekten de çok güzel olmuşlar. Hepinize tavsiye ediyorum.